Di.
Sorsan niye bitmiyor?
Enam üzerinden atlat bakayım bir arabanı.
Üç tatlı.
Bir daha atlat.
Üç tatlı.
Aferin sana. Bunlar kim anneciğim, bir tanıt bakayım. Bu kim? Kırmızı kim? Bu.
Bu annesi.
Bu.
Kat baba.
Bunlar?
Teti teti.
Bu kim bu kim?
Bu. Bu. Dedi dedi. Ka.
Ne oldu? Şımarık.
Bir anne. Bir
İşin rengi değişti değil mi anneciğim?
Anne bir kuta.
Tamam anneciğim, twirlywoos yardım etsin sana.
Bir kuta.
E ben masayı çekiyorum, tekrar içine giriyorsun anneciğim. Çıkacak mısın? Ah, uyuyakaldı Eren. En iyisi ışığı kapatıp gidelim. Kapatalım mı ışığı? Uyuyor mu bu çocuk?
Uyandı.
Ah, uyandı. Günaydın.
Nerede? Ayşe da baba.
Hayırlı sabahlar babası.
İyi sabahlar oğlum.
Ayşe da anne.
Hayırlı sabahlar oğlum.
Hadi görüşürüz yap anneye.
Dış.
Görüşürüz.